Arılarımız altta da varmış.
En alttaki şeyini aç.
Evet, şimdi ana aramızı bulalım. İşaretli olan mı?
Evet, beyaz boyalı olan ana arı. Ana arı kutusu.
Ana arı kutusu. Ana arımız. Ne oluyor şimdi bunlar? Amaç ne bunları?
Bunlardaki amaç bu ana anayı burada yedek tutuyoruz. Büyük kovanların herhangi bir tanesindeki ana öldüğü zaman hazır anasız bırakmıyoruz. Onu direkt işleme devam ediyor.
Yani ana olmasa arı dağılıyor mu?
Yoksa elli gün arı yavrusuz kalır. elli gün. Yani bunun çıkması on altı gün, çiftleşmesi on gün. Yavrunun yerinden çıkması yirmi gün sürüyor kuluçkalığı.
Evet.
Aşağı yukarı elli gün kovan yavrusuz kalır. Ana arı da bu. Hatta içindeki yumurtaları da şöyle güneşte görebiliriz.
Evet arkadaşlar. Hocamın ana arı kutusu. Böyle güneşe de gidelim dedi, bakalım dedi.
İçindeki yumurtaları.
Yumurtaları.
Tabii gözün içini zoomlayabilirsin. Küçücük küçücük böyle ne beyaz beyaz noktalı yumurtalar vardır içinde.
Şöyle. Evet, gözüküyor. Şu dolu olanlar yumurta mı oluyor?
Senin gölgen kalıyor. Sen bu tarafa gelsin. Tam güneşte. Dolu alanlar değil. Şu an yeni yumurtladı bu ana. Tam içinde nokta gibi beyaz beyaz vardır.
Hmm.
Bunu zoom yaparsın.
Biraz daha zoomlayalım. Evet, şimdi göster bakayım. Dur. Öyle sabit tut. Evet. Ha, şu beyazlar mı?
Evet, böyle hani toplu iğnenin ucundan geniş şey beyaz beyaz.
Ney bunlar? Evet, evet. Aynen öyle. Parlıyor böyle sanki güneş ışığı gibi.
Bunların hepsi arı olacak. Yumurta bunlar. Ana arının yumurtası.
Yumurta. Anarının yumurtası. Evet. Anarımız tekrar geziyor şurada.
Ana arımız gizler kendini sürekli. Bir yerlere sokar burada.
Bütün koloniyi bu dengeliyor değil mi?
Sadece yumurta atıyor ve koku salgılıyor. Koloninin kokusunu diğer arılardan ayırt ediyor. Başka arı buna geldiği zaman kokusundan bilir.
Evet hocam, geç yerine koyalım.
Tanımaz.
Ana arı kutumuz.
Evet, burada bir arıyı bile öldürmek istemiyoruz. Yavaşça. Yedek. Bu da öyledir.
Bunlar da şunlar neydi hocam?
Bunlar da aynı ana arı kutusu.
Hmm.
Yedekte tutuyoruz.
Şurada mı aynı ana arı?
Bunların hepsi evet.
Bunda da mı ana arı var?
Evet, bunlar da ana arı var.
Evet.
Bunlardaki amaç sadece anayı yedeklemek. Burada yedek tutmak.
Aa, evet.
İhtiyaç olduğunda diğer
Evet.
işte anamız da burada.
İşaretlenmiş. Geziyor. Şöyle bakınca öbürlerinde pek bir farkı yok gibi de.
Büyüktür. Ama bu mesela e, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında daha fazla yumurta attığı için iki katı uzun olur bu.
Evet.
Daha uzar bu. Şu an yumurta atması az olduğu için küçülüyor tabii. Kışın diğer arılara yanaşıyor yani büyüklüğü. Ama yine de farklıdır. Rengi siyahtır, kafası keldir. Daha parlaktır.
Evet, devamlı kendini saklama telaşında.
Tabii. Çünkü o gittiği zaman beyin gitti.
Evet. Koyalım hocam o zaman, ürkütmeyelim hayvanları. Yavaş. Kışa girerken arı bakımı bu şekilde arkadaşlar. Ana arı kovanlarımız diyelim. Kutu gibi ama ufak, kibar. Buradan gidelim. Normal peteklerimizden şöyle kara kovanımıza gelelim. Evet. Kara kovanın deliğinden arılar giriyor. Arka taraftan da aynı şekilde giriyor. Şöyle ikinci bir kapağı var. Ondan sonra dalaklar var. Şöyle miydi hocam bu?
Onur abi o dursun.
Bu çok sert biraz.
Sana yeni bir video hazırlatalım.
Evet şimdi arka taraftan da girişi var herhalde bunun. Evet, giriş de burası.
Bu Ayder tipi karakovan. Ayder'de daha çok bunlar. Böyle yirmi otuz metre.
Evet, Karadenizler genelde bunu kullanıyor.
Evet. Yani elli altmış metre köknarların tepesine bunu korlar.
Bu şunlar normal.
Zaten ben de ondan heves ettim aldım. Ağaç üstüne yerleştirdim.
Evet, şöyle arılımızı gösterelim. Hocam amatör olarak başladı bu işe. Emin hocam şöyle. <laughs> Şu anda profesyonelleşti.
Yok, profesyonel yok.
<laughs> Ee, yani hiç doktor ama kendi hobi amaçlı çok güzel bir hobiyle uğraşıyor.
<laughs> Arıcılıkta profesyonel yok. Hep amatör. <laughs> Her gün bir şey öğreniyorsun çünkü.
Şimdi tesadüf geçerken geldik, baktık ki bahçede <laughs> arıların içinde. Evet. Hocama teşekkür ettik. Yine bir kovanlığımız daha var. Ufak bir kovanlık. Şurada bir kara kovanımız var. Girişi arkada mıydı?
Evet. Bakımları arkadan yapılıyor.
Başla. Evet, kara kovanımızı inceleyelim şöyle arkadaşlar. Bu tamamen kendi doğal, her şeyini kendi yapıyor. Peteklerini, balını. Şu anda petekleri hiç ellemeyeceğiz. Ekim'in başındayız. Seneye kadar bu petek, şu gördüğünüz kovan komple dolacak.
Evet, tekrar şöyle gösterelim. Kütük kovan kimi yerde, kimi yerde sepet, karakovan. Bu petekler görüyorsunuz. Dalak diyorlar kimine buna. Bu dalaklar dolacak. Ağzına kadar bu şekilde gelecek. Ekim'in başındayız. Seneye Ekim'de bu kütük komple dolmuş olacak. Ve kesinlikle safkan bir karakovan. Evet. Şimdi ağzında şöyle örtüyoruz.
Şöyle çektiğimde
Görüyorsunuz kafasını bu şekilde duruyor.
başla istersen arkadan başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir do- orijinal bir karakovan göstermiştik ama şimdi arkadaşımız şu kovanların içinde kendi orijinal bir karakovan daha yapmış, onu bahsettiğimizde. Şimdi normalde şu kutu görüyorsunuz, elma kutusu, şuradan kulpları varmış iki tane tutmak için. Öbür tarafına geçelim. Bahçeye bunu elma getirmiş bunlarla. Arıların da çalıştığı yer şurası şu anda. Demiş ki ya ben bunu demiş değerlendireyim. Ne yapayım ne yapayım, ben bu kutuyu karakovana çevireyim. Ondan sonra almış. Şöyle bakın, tekrar gelelim. Elma tuttuğum yeri güzelce dehasa fikirler diyelim. Açmış. Görüyorsunuz karakovanı. Yani şuradaki kütükten hiçbir farkı yok. Yani amaç hasıl olmuş. Dört dörtlük bir karakovan bal olmuş. Görüyorsunuz bak, mükemmel. Ve yine Ekim'deyiz zaten. Bu arılar seneye Ekim'e kadar şu anda ham petekleri oluşturmuşlar. Yani dalakları örmüşler. Seneye Eylül'den sonra Ekim'de veya neyse artık. Şöyle yaklaştıralım, iyice görün. Şu anda sadece petek yapmakla meşguller. Aşağıdaki dalaklarda biraz da bal var. Hafif. Bu ballara hiç dokunmamış arkadaş. Kışı geçirsin diye. Seneye yazın. İnşallah bu eski elma kütüğümüz de zaten ne diyelim üçte biri petek olmuş, evet. Şuralar aşağı yukarı yarısına kadar gelmiş. Yarısını geçip seneye bu zamanlarda komple bal dolacak. Ama dediğim gibi gerçekten görüyorsunuz şöyle bir kapak. Yani mükemmel fikirler diyelim. Uzaktan da gösterelim. Zamanında elma taşıma için elma kutusu yapmış. Ama sonra fikir değişmiş. Şuradaki karakovan gibi bunu da kendi uygulamış ve bir karakovan haline getirmiş. Evet, tebrik ediyoruz.
Kapatalım tekrar arıları. Sorduk kışı nasıl geçirecek bu arılar? Soğuktan ölmez mi diye. Arı diyor soğuktan ölmez diyor. Güzel beslersen diyor. Şimdi bulunduğumuz yer Ankara'nın biraz yüksek kesimi. Ama dediği gibi arıyı beslersen güzelce kışın her gün gelip mutat bir şekilde verim alırız. Hadi bakalım inşallah seneye bu petekleri, kara kovanları dolu olarak görürüz. Arkadaşlar şimdi normal bir peteği açıyoruz.
Sakin bir arı açıyoruz.
Onu gözlemliyorum. İyi, arılar saldırmıyor ya. <laughs>
Sakindir bu arının cinsi.
Ne bu arının cinsi böyle? Böyle yanına kadar geri ellemiyor bizi.
Bu arının cinsi Anadolu arısı.
Şu anda dolu mu ne bu? Nasıl bir şey?
Anadolu arısı. Şu an iyi, sekiz çıta bir arı. Ee, seneye direkt kat atılır buna Nisan'ın on beşi yirmisi gibi.
Hmm, şimdi bu bununla beslenecek öyle mi?
Güzel bir arı. Bu, bu temel petekli bir arı.
Evet. Bayağı da yoğun. Yani şöyle bir kutuda kaç tane oluyor ki?
Ben demin bunlara fenli kovan deniyor.
Evet.
Karakovan da tamamen arı kendi yapıyor. Bunda düzeni biraz biz veriyoruz.
Yani.
Temel petekleri veriyoruz, çerçeveleri veriyoruz. Bu biraz fabrikasyon işi oluyor.
Yani evet biraz.
<laughs> Diğeri tamamen doğal oluyor.
Yani şu bizim kara kovanlar gibi şöyle arkadaşlar.
Kütük kovan.
Bunlar gibi olmasa da şunlar gibi burada peteği kendimiz yapıyoruz. Evet.
Bu biraz hani işin modern kısmı. Öteki daha biraz eskiye dönük. Nostalji. Karakovan.
Arkadaşlar en son bir de çok tarihi eser gibi diyelim. Şurada kovanlarımız var da şu da çok eski dedelerimizin kullandığı sepet bal dedikleri. Görüyorsunuz çamurla sıvamışlar dışını. Arkadaş bunu nostalji olarak yapıyor. Şu anda içinde var arı. E, çalışıyor.
Önden de çekebilirsin Onur Bey.
Hatta şöyle ön tarafa da geçelim.
Bunları böyle üç katlı yaptık. Üç.
Ha, giriş burası mı oluyor bunun?
Evet. Orası sepet kovanın girişi orası.
Evet. Bunlar da normal kovanların girişi.
Strafor kovan. Bu da ağaç, oyma ağaç.
Evet. Hepsini denemiş maşallah.
Bu da tabut kovanımız.
Çok güzel olmuş.
Onur Bey. Tabut kovan diye geçer bu da. Bunda böyle arka arkaya diziyorsun çerçeve.
Harbiden bu da tabut gibi ya.
Evet, tabut gibi.
<laughs> Bu değişik olmuş.
Bunlar da hani e, ne derler? E, dikey mimari. Bunda yatay mimari.
Evet, mantık öyle çalışıyor, doğru.
<laughs> Bunun yatay mimari. Bu arkaya doğru gider çalışır. Bunlar dikey mimari. Bunlar yukarı yukarı çalışır.
Evet beyler, bunlar yatay, şey dikey pardon.
Evet.
Bu da tabut mimarimizi yatay mimari.
Yatay mimari. Tabut kovan diye ismi ama hani benim söylemimde işte yatay mimari.
Tabut kovan, kovan. Ve tekrar şu tarihi eserimizi gösterelim. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Arıcı dostumuza başarılar diliyoruz.